Bir duyuruyla başlamak isterim kıymetli kardeşlerim. Malumunuz Mevla Teala Hazretleri Hud suresi 113. ayeti kerimede zalimlere en ufak meyilde bulunmayın. Zira bulunursanız ateş sizi yakalar buyurmakta. 31 Aralık biliyorsunuz yılbaşı miladi olarak o gece Noel gecesi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki her kim bir kavme benzerse o da ondandır. Onlara benzememek adına o gecede de insanlar gafletteyken Mevla'ya yönelmek adına, zira bazen kazanç insanlar gafletteyken o gaflete düşmeyip doğru yola gidenler açısından daha fazla oluyor. Terk edilmeye yüz tutmuş bir sünnet-i seniye ihya etmek 100 şehit sevabı veriliyor. Neden? Çünkü insanlar tarafına bakmıyorlar. Hiç kimse o tarafa bakmazken sen Allahü Teala'nın razı olduğu işlerle meşgul olursan daha çok sevabı götürürsün Allah'ın izniyle. Sabah namazı niye çok faziletli? Çoğu insanın gaflete düştüğü bir namaz. Şahitler namazı. Geliyorsun Allah'ın izniyle sevapları götürüyorsun. Dolayısıyla o gece maalesef ülkemizin çeşitli yerlerinde yılbaşı organizasyonları, Noel organizasyonları gerçekleşiyor ve insanlar aslında nefislerine uydukları için çok da gavurların bayramını kutlamak adına değil ama içki için, kumar için, kadın erkek beraber eğlenceler için, nefis için bu işlere bulaşıyor. Diğer gecelerde de bulaşıyor, günahkar oluyor, onun günah olduğunu biliyorsa ama bu gecede bulaşması, Noel adı altında özel bir uygulamada bulunması imani noktada insanları sıkıntıya sürüklüyor. Zira bir kimse Noel adı altında, Nevruz adı altında gavurların bayramıyla alakalı onu kutlamak adına birbirine bir yumurta hediye etse kafir olur fetvaları göz önünde bulundurulurken bu gece böyle özel şeylerle ilgilenmek değil, mutlaka bir sohbete katılıp da çok sevapları götürmek lazım. Bu manada Karamürsel'de, İzmit Karamürsel'de bu kardeşiniz bir program düzenleyecek. Muhammedi Şura Dernekler Federasyonu'nun organizesiyle birlikten, beraberlikten kuvvet doğar. Oradaki vekil hocalarımızla, çeşitli güzel hocalarımızla dernekler toplandık. Allahu Teala'nın yedi kudreti, gücü kuvveti, bereketi cemaatin üzerindedir diyerek birlikteliğimizi ortaya koyduk ve bir program düzenliyoruz Karamürsel'de. Orada yakın olan kardeşlerimizi Kocaeli çevresinde otobüsler de kalkacak. Ben de bunları paylaşıyorum. Siz de o numaraları arayarak o kişilere, o kimselere ulaşabilirsiniz. Çünkü mazot da pahalı, gelmek gitmek mesele. Ama mutlaka bize gelemeseniz bile mutlaka bir programa katılmanızı, o gece sohbeti dinlemenizi, yatsı namazını kıldıktan sonra sohbete gitmenizi, sohbetten sonra da aman ha gökyüzüne bakayım, havai fişekleri izleyeyim demeden insanlar gaflette ben erkenden uyuyayım, sabah da kalkayım, sabah namazına cemaate gideyim, Mevla'ya kulluğumu arz edeyim diye bir gayret içerisine girmemiz gerekiyor. Bu manada hepinizi davet ediyorum. Hanımlara da yerimiz var, erkeklere de yerimiz var. İzmit ve çevresindeki özellikle Gölcük, Karamürsel'deki kardeşlerimizi adresini göstereceğimiz yerde mutlaka takip etmenizi rica ediyorum. Hepinizi yılbaşı, yılanın başı ve Noel tehlikesi adlı sohbetimize davet ediyorum. O geceki sohbet diğer sohbetlerden 70 kat daha faziletli. Bunu da hatırlatıyorum. Allah için davet ediyorum. Allah için bu davetimize icabet etmenizi de rica ediyorum. Rabbim şimdiden tesiratını halk eylesin. Amin.